Yılbaşı ruhu yavaş yavaş her yeri sarıyor. Şimdi sadece basit işlemler tamamlayarak on iki gün içerisinde toplam yüz bin dolar değerindeki N F T'leri kazanma şansınız var. Gelin bunun detaylarına hep beraber bakalım. Arkadaşlar herkese merhaba. Kripto Kurdu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Doğukan. Bugün başta da söylediğim gibi sadece birkaç basit işlem tamamlayarak yüz bin dolar değerindeki N F T'lerden kazanma fırsatı elde edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Son zamanlarda biliyorsunuz B N B Chain büyük adımlar yapmaya başladı ve sonunda OpenSea artık B N B Chain'i de destekliyor. Ve peki bu etkinlik ne? Şimdi toplam on iki gün vermişler bize. Her gün B N B Chain'de herhangi bir işlem yaparak yüz bin dolar değerindeki N F T'ler için bir çekilişe katılacağız. Peki buradan sadece nasıl birden fazla işlem yaparak fazla kazanç sağlayabilir miyim? Maalesef hayır. Bir işlemde yapsanız, yirmi işlemde yapsanız bir tane çekiliş hakkı kazanacaksınız. Ama bunu ikiye çıkartmanın bir tane yolu var. Eğer daha önceden videolarımızı izleyip Binance'ten bab token aldıysanız şu anda iki tane hakkınız olacak. Eğer bunu da nasıl alacağınızı bilmiyorsanız hemen açıklamalardaki karttan buna da bakabilirsiniz. Yine şimdi bu detaylara bakalım. İlk gün demiş ki bakın on dört bin dolarlık Alessandro Del Piero N F T'lerinden vereceğim size. Peki bu N F T'ler ne? Bakın World League Live'dan şu anda minimum floor fiyatı iki nokta dört B N B. Yani minimum kazancınızın bu olacağını söyleyebilirim eğer bunu kazanırsanız. Peki bunun için ne yapmamız gerekiyor? Neydi? OpenSea'den B N B Chain üzerinde herhangi bir işlem yapmamız gerekiyor. Hemen buradan Explore'a basıyorum bakın. Burada All N F T's var. Bunu seçiyorum. Ve ardından B N B Chain'i filtrelememiz lazım buradan. O yüzden sol tarafta bakın Chains kısmından B N B Chain'i seçiyorum. Burası geldikten sonra bizim şu an alabileceğimiz N F T'leri görmek için de Buy Now tuşuna basıyorum. Evet, buraya bakın bir sürü farklı N F T'ler var ama bunlardan bizim amacımız ne? Minimum olanı bulmak, yani minimum para harcayarak bunu yapmak. O yüzden price'ı da şu sort by kısmından low to high'a alıyorum. Ve burada bakın bir sürü çok çok sıfır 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 bir B N B'lere N F T'ler var. Ben burada görünen böyle fotoğrafı olan bir tanesini almak istediğim için buna basıyorum. Siz de bunları alırken lütfen buna göre seçmeye çalışın bunu. Hemen buradan bakın şu taraftaki yıldırıma gelirseniz direkt Buy Now tuşu açılır. Ona basıyorum. Bu N F T'yi alacaksınız. Bu bir N F T. Kabul ediyor musunuz? Evet, ediyorum. Hemen cüzdandan onaylarımızı gerçekleştirelim. Toplamda bakın yirmi bir sent ödeyeceğim. on sekiz senti burada gas fee olarak geçiyor. üç sent de bizim N F T'mizmiş. Hemen confirm'e basıyorum. Evet, işlemim tamamlandı. Aslında artık yapacağım hiçbir şey yok. Çünkü bakın şimdi ne olacak? Yarın bunun çekilişi gerçekleştirilecek ve biz buradan kazandık mı kazanamadık mı öğreneceğiz. Ve benim bab token'ım da olduğu için iki tane hakkım var. Peki diğer günlere nasıl katılacağız? Burada on altısı, on yedisi, on sekizi her gün girip burası açıldığında bakın.
Gece üçte sıfırlanıyor bunlar. İşleminizi yaparsanız buradaki N F T'yi de alma fırsatı elde edebileceksiniz. Ve bir tane daha artı var. Biliyorsunuz bu son günlerde Twitter'da, Flood'da çok fazla GalX'nin etkinliklerini görüyorduk. B N B Chain bunun için de bize bir şey yapmış. Bakın bu linki de size bırakacağım aşağıda. on iki günün herhangi bir gününde bir işlem yaparsanız burada gidip mail adresinizi verify'liyorsunuz. Ardından bu tuşa bastığınızda size buradaki N F T'yi de veriyor. Bu da güzel bir şey. Bir değeri olur mu? İleride size bir artı sağlar mı? Bu bilinmez. Ama en azından bedava alabileceğimiz bir şey. Neden almayalım? Bir de bir soru daha eklemek istiyorum. Buraya gelip Verify'da bastığınızda hata veriyor. Bakın şu şekilde. Böyle bir hata alacaksınız büyük ihtimalle. Çünkü belirli günlerde B N B Chain bunları elle buraya yazıyor. Ve sizin cüzdan adreslerinizi elle buraya yazacak. O yüzden belirli bir saatte yaptıklarında bunu yapabileceksiniz. Ama merak etmeyin, kaçıracak bir şeyiniz yok. Her zaman buna devam edebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kafanıza takılan herhangi bir soru varsa bize YouTube yorumlarından ya da Telegram kanalımızdan sorabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.